Anneciğim ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyi misin? Ben evimizi topladım. Yoruldum anneciğim. Ben birazcık uyuyacağım, tamam mı? Sen de telefonuna birazcık daha bak Elif. Sen de birazcık daha bak, sonra bırak, tamam mı anneciğim? Hadi Niloya da yanında. Ben birazcık uzanacağım anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay. Oo, ne kadar çok uyumuşum. Elif? Anneciğim? Elif neredesin? Saat kaç olmuş ya? Ne kadar çok uyumuşum ben. Elif anneciğim, Elif buradaydı. Telefonu burada. Kendisi nerede? Telefon burada. Kendisi. Ah! Oradan biri geçti. Yoksa yine karton ket mi geldi? İnanmıyorum. Elif kızım. Elif. Evet, karton ket odaya girdi. İnanmıyorum. Elif burada mısın anneciğim? Elif. Anneciğim burada mısın? Odanda mısın anneciğim? İnanmıyorum, burada da yok. Anneciğim Elif burada mısın? Elif. Burada da yok. Ya. Karton ket orada. İnanmıyorum, Elif yoksa yine burada mı? İnanmıyorum, çok korkuyorum. Anneciğim burada mısın? Aa, Elif buradasın. Anneciğim karton ket git buradan. Anneciğim seni bağladı mı? Gel buraya. Gel, ellerini açalım, kaçalım buradan anneciğim. İnanmıyorum, orada bize bakıyor. Seni nasıl bağladı anneciğim? Gel buraya gel. Karton ket git buradan. Kapıyı kapatalım anneciğim. Gel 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 gel. Koş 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 anneciğim. Koş, ben şimdi ona gününü göstereceğim. Sen burada bekle. Senin şu süpürgeni alıp ben şimdi ona göstereceğim. Bekle anneciğim sen. Seni karton ket. Git buradan, bir daha buraya gelme, tamam mı? Git buradan, kızımdan da uzak dur. Rahat bırak bizi artık. Git buradan. Al sana. Al sana, git buradan. Artık bir daha gelemez.
Elif, Niloya uçan balonun nerede anneciğim? Sabah elindeydi. Nerede acaba? Hadi arayalım onu. Hadi salondan başlayalım, gel. Nerede olabilir? Yastıkların arkasında olabilir mi acaba? Yok mu? Acaba burada mı? Oraya bak.
Aa, yok.
Ama bakmıyorsun ki. Burada mısın? Uçan balon.
Ya.
Uçan balon. Gel. Senin odana, mutfağa bakalım. Hadi yürü. Koş mutfağa bakalım. Nerede bu uçan balon ya?
Yok.
Ama bakmadan yok diyorsun. Gel bir bakalım. Burada mısın?
Yok.
Aa, burada da yok.
Nerede olabilir acaba? Gel senin odana bakalım. Hadi yürü. Gidelim. Koş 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 koş. Koş. Senin odana bakalım gel. Yok. Geç anneciğim. Ama bakmamız lazım. Uçan balon. Elif'in yatağındasın değil mi? Aa, burada da yok. Nerede olabilir acaba? Bu arabaların altında mı acaba? Aa, burada da yok Elif. Nereye bakacağız acaba? Efendim uçtu gitti mi yoksa Elif? Uçmuş olabilir mi acaba? Hani geçen gün balkonda çıkardın. Uçtu. Gel bir de bu odaya bakalım. Aa Elif buradaymış. Buradaymış anneciğim. Asıl. Hadi gel bakalım. Efendim anneciğim. Niloya gel. Gel Niloya gel. Her yerde seni aradık. Sen neredeydin ya? Efendim anneciğim. Aa Niloya buradaymış Elif. Efendim. Efendim anneciğim. Evet Niloya uçtu uçtu ama uçmasın sakın, bunun ipini bırakma dışarıda, tamam mı? Bak uçar sonra çok üzülürsün. Tamam mı anneciğim? Niloya her yerde seni aradık. Bir daha böyle kaybolma, tamam mı? Efendim anneciğim. Çek, çek anneciğim, çek. Çek Nilo'yu götür. Aa! Hadi bakalım bay bay de arkadaşlarına. Bay bay. Arkadaşlar bay bay.
Bak bak sana ne getirdim. Burada senin gibi küçücük bir pasta var anneciğim. Açalım mı bunu? Neli pastaymış bakalım mı? Hadi bakalım.
Anne.
Efendim anneciğim. Hadi açıyorum. Aç bakalım, sen açabilecek misin? Dur dur düşüreceksin, öyle yapma. Bekle. Hadi açalım. Aç bakalım. Hadi koy buraya. Aç hadi sen. Aa, pastayı nasıl çeviriyorsun Elif? Düşecek pasta. Şöyle koy. Hadi aç bakalım burasını. Aç anneciğim. Dur ben sana yardımcı olayım. Şimdi sen düşüreceksin pastayı. Şöyle. Şurasından. Heyecanlı mısın Elif? Aa! Elif pasta nerede? Pasta yok. Nerede bu pasta? Bize boş kutuyu mu vermişler Elif? İnanmıyorum ya. Ne yapacağız Elif şimdi? Elif üzüldün mü? Pasta nerede Elif? Pasta nerede?
Ne?
Yok. Nerede bu pasta? İnanmıyorum. Bize boş kutuyu vermiş bu pastaneci. Gidelim mi? Ne yapalım? Çok mu sevindin? Efendim anneciğim? Aa, buradaymış. <laughs> Ben sana şaka yaptım Elifciğim. Üzüldün mü? Üzülmüş müydün? Gel bak gel. Gel pastamız burada. Hadi çak bakalım. Yiyeceğiz tamam mı onu? Çak çak. Aferin kızıma.